Sevgili takipçilerim, şu anda Erzurum bölgesinin gelindiği zaman kesinlikle ve kesinlikle gezilmesi ve görülmesi gereken, Türkiye'de emsali olmayan, öğrendiğimiz kadarıyla ismi Erzurum Evleri olan on bir tane yan yana evin aralarının açılarak, birleştirilerek, restore edilerek tek bir e, gezilecek mesire alanı haline getirilmiş. E, tarihi dokusunu iç içe barındıran, otantik, geçmişe ait gerçek kullanılan birçok evsel eşyaları da e, işletme sahibinin büyük bir özenle hem görücüye çıkarttığı, hem sergilediği, hem de o dokuyu bozmadığı harika bir e, alana sahip bir mekandayız. Bu anlamda kesinlikle kendisine sonsuz teşekkür ediyoruz. Ülkemize böyle bir tarihi dekoru, bir yeri kazandırdığı için. Bizi de sağ olsun ağırladı. Ee, bu şekilde güzel bir yerde bizi ağırladığı için de kendisine tekrar defalarca teşekkür ediyoruz. Kameraman arkadaşımız.
Tamam.
Mutlaka geldiğiniz zaman burada bulunun. Bu videonun anlamını o zaman daha iyi anlarsınız. Hepinize teşekkür ediyorum.
Ben bir
<laughs>